20 lira. 25 lira. Tam 25 lira. Niye biliyor musun? Ben bunu şey yapmadım. Ben onu zannediyorum. Devreye gidiyorum.
Kaşık sende mi kız? Fıstıkla.
Heh. Arkasıyla değil, önüne çık ha. Bak, el sallıyor adamı.
Hayırlı günler. Ben Mirahor Köyü Muhtarı Şaban Kurt. Bugünkü 6 Mayıs Türbe Şenliğimize hoş geldiniz. Burası 600 yıllık geçmiş bir tarihi olan Altaşman Türbemizde bu sene her sene olduğu gibi büyük bir kalabalıkla kutlamaya çalışıyoruz. Buralarda işte ufak tefek dernek başkanımızla bir şeyler yaptık. Mescidimizi, çevre düzenlemesi, VC gibi daha da inşallah yapacağız da yani buraları daha güzel bir düzene getireceğiz. Sizlere de geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Buralara kadar zahmet verdiniz. İnşallah bundan sonraları daha güzel olacak, daha iyi olacağını düşünüyoruz.
Ben Ahmet Karakoca, Mirahor Toygran Mahallesi Dernek Başkanıyım. 15 sene dernek başkanı yapıyoruz. Eski ortamlara göre burasının işte çok büyük yoğunluğu oluyordu, çok büyük kalabalığı oluyordu. İşte pazar buraya kuruluyordu. Pazar buraya olunca daha kalabalık görünüyordu. Şimdi pazarı aşağıya aldık, hani daha şey olsun, burası daha ferah olsun diyelim. Yine aynı kalabalığı yakaladık. Kalabalık var ama tabii pazar olduğu için o kalabalık olmuyor. Buranın bizim duyduğumuz şeylere göre Altaşman Türbesi olarak geçerli. Karşıya ağaçları yapmışlar. Gece ağaçlar buraya geldiğini söylüyorlar bize. Biz öyle biliyoruz. Bizim duymamız bu. Çocukluğumuzda birileri kurban keserdi. İşte burada Hıdırellez günü kurban falan dağıtırdı. Öyle bir şeyler oluyordu. İşte her geçen sene işte insanlar da gurbete gittiği için biraz daha bir azalma oldu. İşte sağ olsun muhtarımız elden geldiği kadar işte buraya bu şeyi yaptı, mescidi yaptı. İşte düzenleme yaptı. Biz destek olduk elimizden geldiği kadar.
Hayır, oldu. Üç tane mi aldın? İki tane. Üç tane aldım. Üç tane. Üç mü aldın?
Sen uzatma. Yaptık alışverişi. Yaptık. Yaptık.
Kesme abi, Kesme abi gözüm.
Yaptık. Yaptık. 1 lira için
Ya 1 lirayla dana veriyoruz ya. 1 lirayla 2 lirayla dana veriyoruz ya.
Muhtar sallayabiliyor mu?
Ha, o da bitti.
Hangi muhtarına?
Bitti ya. Ya bilmişlik iyi olmaz. Al parasını.
Ya hep bize zarar etti 2000 lira.
Ya yukarısını
Ya zarar tam aldık.
Dana iyi de onun için aldırıyorum sana danayı.
Sağ dayı.
Dana iyi. Dayı bitti dayı, dayı bitti alışveriş.
Tam bizim hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Topla şunu 150 lira para.
Hayırlı olsun. Dayı hayırlı olsun.
Yap yok. Sen kardeşim ben sana dayı aldım.
Dayı hayırlı olsun.
Tut elime. Tut elime. Tut. Tut.
Bitti dayı alışveriş ya.
Bitti. Bu kadar hayırlı olsun.
Tamam hadi hayırlı olsun.
Dayı ben bu danayı atacağım, besleyeceğim.
Ha al.
Sen ver olan
Heh.
Bırak senin alışveriş.
5000 daha ver. Ve 5000 daha ver adama.
Ben bunu besleyeceğim.
Alacak para diyorum bilmem.
5000 daha ver ona.
Ver 5000 lira.
Düz kalsın düz. Doğru doğru.